Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Pamuk gibi yumuşacık dokuya sahip poğaçaların tarifine geçmeden önce kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Poğaçayı yapmak için yoğurma kabına bir çay bardağı ılık su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Yarım paket yaş maya ekleyip mayayı eritiyorum. Maya eridikten sonra üzerine bir su bardağı un ile kapatıp aktifleşmesi için bekliyorum. Bu şekilde maya daha çabuk aktifleşir. Mayam on dakikada aktifleşti. Aktifleşen mayanın üzerine iki su bardağı kefir ekliyorum. iki yüz mililitrelik su bardağı kullandım. Kefiri ısıtmıyorum. bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir tane tüm yumurta ekliyorum. iki tatlı kaşığı şeker, iki çay kaşığı tuz, beş buçuk altı su bardağı un ekleyip hamurumu yoğuruyorum. Hamuru önce spatula yardımı ile daha sonra ise elimle yoğuruyorum. Hamuru özleşinceye dek iyice yoğuruyorum.
Özleşen hamurun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saatte mayalanıyor. Mayalanan hamuru un serptiğim tezgaha alıp ilk kabarıklığı çıkıncaya dek yoğuruyorum. Hamurdan yumurta büyüklüğünde kesip bezeler tutuyorum. Her bir bezeyi tezgah üzerinde elimle açıp arasına sucuk ve kaşar peynir ekliyorum. Kenarlarını kapatıp yağlı kağıtla kapladığım tepsime alıyorum. Tüm bezeleri aynı şekilde yapıyorum. Videomu izlerken kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Hazırladığım poğaçaları tepsi mayası için fırında yarım saat bekletiyorum. Tepsi mayası için bekleyen poğaçaların üzerine bir adet çırpılmış yumurta sürüyorum. Yumurta sürdüğüm poğaçaları yüz seksen derece ısıtılmış fırında altı üstü kızarıncaya dek pişiriyorum. Poğaçalarım hazır. Nar gibi kızardılar. Tüm yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.